Hayır!
Lan ikiniz ayrı manyaksınız ya. Bir sus ya. Allah Allah.
Abi adam elime kumanda bağlamış ya.
Allah'ım ben nasıl bir gaza geldim de bağladım bunları. Ne yapacağım şimdi ya?
Hak etmişlerdi. Sadece yük oldular sana.
Ne alakası var ya? Ne yaptılar ki oğlum?
Senin yatağına yattılar. Evini istila ettiler. Yakında şapkanı bile çalarlar.
Ya bir git! Hep bir gaza getirmelerdesin. Ağzını burnunu kırarım senin. Sinirlendiriyorsun beni. Evet, şimdi size çocukluk videomu seyrettireceğim. Umarım benimle oyun olmayacağını anlarsınız.
Sıkı çocuk Caner. Ulan biz Göztepe'liyiz. Lan biz de boş değiliz tabi. Biz de karşıya kalıyoruz lan.
Aa, Asuman teyze değil mi bu?
Annemi nereden tanıyorsun oğlum sen? Lan nereden tanıyorsun? Annemi nereden tanıdın şimdi?
Ya o bizim yan komşuydu.
He, sen şu kaşıyırlan çocuk muydun?
Hayır.
Araba çarpan çocuk muydun?
Hayır.
Ha, kolu kopan çocuktun.
Kanka ben kuyuya düşen çocuktum.
Lan! Ne biçim mahallede büyüdünüz? Nasıl insanlarsınız siz ya? Lan olaylara bak ya. Olaylara bak ya.
Hatırladım. Sen oğlum biz küçükken hani mahallede böyle lanet olası Amerikan filmlerindeki gibi top oynamaz mıydık sanki?
Evet, evet. Hazır mısın? Eski günlerdeki gibi.
Evet, you son of a bitch motherfucker. It's on me.
Yeah. Let's go Anatolia boy.
Kıvırcık! Kıvırcık! Nefes almıyor İlkan. İlkan nefes almıyor İlkan. Sen bacaklarını böyle havaya kaldır.
Abi ben iyiyim.
Beynine kan gitsin. Kalp masajı. Bir, iki, üç. Nefes almıyor İlkan. İlkan nefes almıyor. Çok panik oluyorum. Suni teneffüs yapıyorum.
Meğerse tahtayı Caner çalmış.
Sürpriz.